Herkese merhaba, Hobi Nida YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu içi daire dışı kare olan motiflerin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti, çok severek yaptım. Yapımı da çok hızlı ilerleyen bir motif. Bu motifi nerelerde kullanabilirsiniz? Bebek battaniyesi yapımında, yatak örtüsü yapımında, yani battaniye gibi büyük yatak örtüsü şeklinde büyük battaniye yaparak bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da kırlent yapımında kullanabilirsiniz. Kırlenti bu motifi tek parça olarak büyüterek yapıp ya da böyle motif motif yapıp birleştirerekten de kırlent olarak kullanılabilir. Şimdi ben bu motiflerle ilgili size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Burada yeşil ve pembede şu kısımda, yeşilde şu kısımda, pembede de aynı şekilde şurada zincir izleri belli. Yani bu ne demek oluyor? Her bir sıraya başladığımızda ilk çektiğimiz zincirler bu şekilde burada çok belli bir şekilde görünüyor. Böyle görünmemesi için bu sarıyı farklı bir teknikle örmüştüm. Şöyle göstereyim. Burada hiçbir şekilde öyle bir iz yok. Yani bu belli olmuyor. Bu şekilde örüp göstereceğim size. Tabi böyle görünmesi daha hoş görüntü oluşturuyor. Buradaki bu zincirler biraz daha belli olduğu için hoş görünmeyebiliyor. Ben bu motiflerimi örerken dört milim tığ kullandım. Şu şekilde göstereyim. Ve hemen yapımına başlayalım. Size anlatırken mavi renk ipimi kullanacağım. Hemen yapımına başlayalım. Zincirimi oluşturdum. Buraya altı tane zincir çekiyorum. altı zincirimi çektim. İlk zincirimin içine batıyorum. Bu zincirimi bu şekilde kaydırıp buraya halkamı oluşturuyorum. Bu şekilde halkamı oluşturdum. Şimdi buraya üç tane zincir çekiyorum. Halkamın içine ikili trabzanımı yapıyorum. Yine tığıma ipimi aldım. Tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde on iki tane ikili trabzanımızı halkanın içine yapalım.
Ben trabzanlarımı tamamladım. Şimdi burada ilk çektiğimiz bu üç zincirle birlikte on iki tane trabzan olacak. Yani bu ilk çektiğimiz üç zinciri de trabzanlarımızdan biri olarak sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane trabzanımı tamamladım. Şimdi şuradaki üç tane çektiğimiz zincirin tepesine değil, hemen sonrasında yaptığımız bu trabzanın, yani zincirden sonra yaptığımız bu ilk, ilk trabzanın tepesine batıyorum. Buradan ipi alıp kaydırma yöntemiyle burayı birleştiriyorum. Buradaki zincir izinin belli olmaması için bu şekilde yapıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum tekrar ve bir üst sıraya başlıyorum artık. İkinci sırada her bir trabzan tepesine iki kere batacağız. Yani iki tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle bu ilk zincirimizin hemen önündeki bu noktaya batıyorum. Buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Burası iki tane ikili trabzan olmuş oldu. Şimdi tekrar bir sonrakine batıyorum. Buraya da aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı trabzan tepesine. Yine sıradaki trabzan tepesine aynı şekilde trabzanımı yapıyorum ve buraya ikinci trabzanımı yine yapıyorum. Yani her bir trabzan tepesine iki tane ikili trabzan yapacak şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar trabzanlarımı tamamladım. Şimdi burada yirmi dört tane trabzan olacak. Bunları saymadan bu birleştirmeyi yapmayalım. Çünkü sayılar aynı şekilde gitmesi gerekiyor ki modelimiz tam otursun. O yüzden ilk başta on iki tane trabzanla başlamıştık. Her bir trabzan tepesine ikişer tane trabzan yaptığımız için, yani artırma yaptığımız için şimdi burada yirmi dört tane trabzanımız oldu. Ben saydım. Şimdi şuraya, yani birinci bu trabzanımızın üç tane zincir çektiğimiz kısmın tepesine değil, diğer trabzanımızın tepesine batıyorum. Buradan ipimi alıyorum. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle burayı birleştiriyorum. Buraya tekrar üç tane zincir çekiyorum.
Bu sırada artık şöyle yapmaya devam ediyoruz. İlk sırada bir tane ikili trabzan yapmıştık. İkinci sırada ikişer tane ikili trabzan yaptık her trabzan tepesine. Şimdiki sıramızda ise her bir trabzan tepesine bir tane ikili, bir tane tekli, bir tane ikili, bir tane tekli şeklinde devam ediyoruz. Yani şöyle göstereyim hemen. Burayı tek olarak kabul edelim. Şu hemen önündeki trabzan tepesine batıyorum ve buraya ikili trabzanımı yaptım. Yani iki tane ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzan tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine ise bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani sırayla bir, bir tane, iki tane, bir tane, iki tane şeklinde ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu sıramızda da otuz altı tane trabzanımız oluştu. Ben bu kısmı saydım. Burada otuz altı tane trabzanım var. Siz de sayın. Daha sonrasında burayı birleştirmesini yapın. Şimdi yine aynı şekilde buradaki üç tane çektiğimiz zincirin tepesine değil, bir sonraki hemen önündeki trabzanın tepesine batıyorum. İpimi bu şekilde kaydırma yöntemiyle buraya birleştiriyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Yine üç tane zincir çektim. Bu sırada artık bir trabzan tepe, iki tane trabzan tepesine sırayla tek trabzan yapacağız. Bir sonraki trabzanda iki tane trabzan yapacağız. Şu şekilde. Şimdi burayı tek olaraktan kabul ediyorum. Hemen bir sonraki trabzandan başlıyorum. Bu ikinci tek trabzanım oldu. Şuraya bir sonraki trabzan tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonraki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan, sıradakine bir tane ikili trabzan, sıradakine iki tane ikili trabzan. Yani iki tek bir çift olarak devam ettiriyoruz. Şöyle burada bir, bir ve burada iki. bir, bir, burada iki. Bu şekilde devam ettiriyoruz sıramızı. Son bir kez daha göstereyim. Sıradaki trabzanıma, sıradaki trabzan tepesine tek trabzan yaptım. Yani bir tane ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzan tepesine yine bir tane ikili trabzan, sıradakine iki tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu sıramızda da kırk sekiz tane trabzanımız oluştu. Hemen burayı da birleştiriyorum. Yine aynı şekilde şuradaki trabzan tepesine batıyorum. İpimi kaydırma yöntemiyle buraya sabitliyorum. Yani burayı birleştiriyorum. Bir ya da iki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Çünkü artık renkli ipimle öreceğim sıra tamamlandı. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Evet, şimdi hemen beyaz ipimle başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Bu ilmeğim şu şekilde dursun. Herhangi bir trabzan tepesinden başlayabiliriz. Buradaki ipimi de tabii ki sıra geldiği zaman örgümün içinden örerken yürüteceğim. Hemen şuradan şu trabzan tepesinden başlıyorum. Bu ilmeğimi şu şekilde aldım ve buraya sabitledim. üç tane zincir çekiyorum. Şimdi artık şu dairenin etrafında şuradaki bu kareye döndürme sırasındayız. O yüzden buradaki sayılar çok önemli. Buna dikkat etmelisiniz. Şimdi hemen aynı trabzanın içine, aynı trabzan tepesine batıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şuradaki çektiğimiz üç zincirle birlikte iki tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Şimdi sıradaki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine tekli trabzan yapıyorum. Yani bu üçünü birlikte çekiyorum. Sıradakine yine aynı şekilde tekli trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Ve buradaki sıradaki trabzan tepesine bir tane sık iğne yaptım. Bu sık iğneyi beş tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar tığıma ip alıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum ve buraya tekli trabzanımı yapıyorum. İpimi aldım. Sonraki trabzan tepesine battım ve yine tekli trabzan yaptım. İki tane tekli trabzanımı yaptıktan sonra sıradaki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki trabzan tepesine yine ikili trabzanımı yapıyorum ve bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı trabzan tepesine, aynı trabzan tepesine iki tane ikili trabzanımı yaptım. Buraya üç tane zincir çekiyorum ve tekrar aynı trabzan tepesine batıyorum. Buraya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burası köşe kısmımız oldu artık. Şöyle göstereyim, köşemiz oluştu. İki tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra üç tane zincir çektim. Yine aynı trabzan tepesine iki tane daha trabzanımı yaptım. Şimdi bu sırayı da birlikte yapalım. Köşemi bitirdikten sonra tığıma ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ip aldım. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum ve yine tekli trabzan yapıyorum. Şimdi beş tane sık iğne yapıyorum. Tığıma ip almadan batıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar tığıma ip aldım. Trabzan tepesine battım ve tekli trabzan yaptım. Tekrar ipimi aldım. Bir sonraki trabzan tepesine battım ve yine tekli trabzan yaptım. Tekrar tığıma ip aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan yaptım. Ve yine köşe noktasını oluşturmak için bir sonraki trabzanın tepesine iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekip aynı noktanın içine tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde bu ikinci sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi ben size kısaca buradaki sayıları söylemek istiyorum. Şimdi köşemizi oluşturmak için aynı noktanın içine, yani aynı trabzan tepesine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra üç tane zincir çekip tekrar aynı trabzan tepesine iki tane daha ikili trabzan yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan yaptım. Daha sonra iki tane, her bir trabzanın tepesine bir tane gelecek şekilde iki tane tekli trabzan yapıyorum. Daha sonra beş tane sık iğne yapıyorum ve tekrar iki tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan ve sonra yine köşe. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu köşedeki birleştirmeyi yapacağım. Burada yine aynı şekilde zincir izi olmasın diye burayı nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Şu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi yine aynı trabzan tepesine iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle iki tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Buradaki üç tane çektiğim zincirin tepesine batıyorum. Burada şimdi tığımla üç tane ilmek oldu. Burayı hepsini birlikte çekiyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde köşem oluşmuş oldu. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Köşemin içine batıyorum ve ikili trabzanımı yaptım. Şimdi yine köşemizin orta kısmında kalmasını gerekiyor bu zincirimizin. O yüzden buradan devam ediyorum. Şimdi artık sıradaki bütün hepsinin, bütün trabzan ve sık iğne fark etmez, hepsinin tepe noktasına ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Her bir tanesinin tepesine bir tane denk gelecek şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen sonrakine yine iki, ikili trabzanımı yaptım. Bir sonrakine yine ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde köşeye kadar geliyorum.
Sonuna kadar geldim. Şimdi köşe noktamın içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çektim. Yine aynı noktanın içine, yani köşenin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine buradan hemen önündeki trabzanın tepesinden başlayarak devam ediyorum. Bu şekilde trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Her birinin tepesine bir tane gelecek şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim yine. Burada artık son sıramızdayız. Burayı bitireceğiz. Şimdi yine bu köşede iki tane ikili trabzanımı yaptım. Daha önce ilk sıraya başladığımızda da iki tane ikili trabzan yapmıştık zaten. Şimdi artık köşemiz oluştu. Burayı zincir izini belli etmeden birleştirmek için nasıl yapıyorduk? Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç. Bu üçüncü zincirimin tepesine, üçüncü zincirimin içine batıyorum. Battım ve bu üçünü birlikte çekiyorum ve kapatıyorum. Burada bir tane zincir çektim. Bu şekilde burayı tamamlamış oldum. Hemen ipimi kesiyorum. Bir tane zincir çektikten sonra ipimi arka kısmından yürüteceğim. Evet, motiflerimiz artık son hali bu şekilde. Siz bunları bu şekilde, yani tek renk olarak da yapabilirsiniz bu orta kısmını, ya da böyle iki renk, üç renk, her bir sırayı farklı renk yaparaktan da yapabilirsiniz. Buradaki beyaz kısmı iki sıra yerine üç sırada yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel duracaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.